Evet, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Transformers olup arkadaşlarımı trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yeni admin komutlarıyla Transformers'a dönüşebiliyorum ama onlar bunu bilmiyor. Benim olduğumu bile anlamayacaklar ama en sonunda belki söylerim yani altlarına yaparlarsa falan. Ama şimdi başlayalım, hemen Transformers'a dönüşelim şöyle. Evet, dönüştük arkadaşlar, Optimus Prime olduk. Acaba beni gördüklerinde ne yapacaklar? Şöyle kendimi tanıtayım azıcık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Optimus Prime'ım ve böyle tıra dönüşebiliyorum. Çok havalı değil mi ya? Şuna bakın. Hop, böyle çok hızlı da gidebiliyor. Neyse, şimdi gidelim bakalım. İlk bakalım ilk trollü kime yapacağız? Şöyle kapıyı açayım. Evet, ateş de edebiliyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Vallahi Shade evinde gibi ya. Onunla başlayalım. Gidelim bakalım, kapısını çalalım. Ne yapacak çok merak ediyorum. Şimdi zilini çalalım. Hop. Merhaba merhaba, bakalım gelecek mi? Aç.
He, kim geldi bu saatte ya? Uf, ne güzel uzanmıştım salonda. Açsam mı, açmasam mı? Şöyle bir bakayım camdan.
Açsana kapıyı ya, açsana.
Ha, bu ne ya? Herhalde kuryeci. Açmayayım ben bunu ya. Açmayayım. Kurye bu herhalde. Kargocu.
Ya ne kargocusu kardeşim, aç kapıyı aç.
Hala çalıyor ya. Alacaklı gibi çalıyor. Açayım bari. Ha, ne oluyor lan? Bu ne lan?
Merhaba Shade, ben otobotların dünyasından geldim ve seni götüreceğim şimdi. Hazır mısın?
Ne? Beni götüreceksin mi? Nereye götüreceksin?
Seni Transformers'ların çocuk oyuncağı yapacağım. <laughs>
Kardeşim manyak mısın ya? Sabah sabah sen de kimsin? Rüya mı görüyorum ben acaba ya? Neyse kapatayım kapıyı da gideyim tekrar yatayım.
Açsana kapıyı, açsana. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel.
Ya lan rüya değil galiba bu. Gerçek lan bu. Bu ne oğlum?
Nasıl korktu arkadaşlar, altına yapacak şimdi ya. <laughs> Dur evine gireyim şunu. Ama buraya normal giremeyiz. Araba olup girelim.
Ha, ne oluyor?
Şöyle.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen?
Burası senin minik evin ha. Bakayım kafam sığıyor mu buradan? Sığmıyor. Sen nasıl yaşıyorsun burada ya minik? <laughs>
Ya çık evimden ya, çık, manyak mısın? Çık evimden.
Aa, vuruyor bir de bana bak, silahlarımı kullandırtma bana bak. Duydun mu beni?
Yapma, yapma abi, abi, abi yapma, yapma.
Duydun mu?
Çık evimden ne olur ya, burası benim evim.
Senin evinse senin evin. Şu evini biraz yıkalım onun. Evet, eğilerek gideyim şöyle, yaratıcı moda geçeyim de bir şeylerini sileyim şunu şöyle. Koltuğu moltuğumu kırsam ne yapsam ki ya?
Hayır, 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 hiçbir şey yapma, ne olur, ne olur.
Neyse durun arkadaşlar, buna bu kadar korku yeter. Şimdi gidelim bir de Jeko'nun yanına gidelim ama buraya arabaya dönüşmeden hayatta çıkamayız. Evet gidelim, ona bu korku yeter.
İşte gidiyor, defol lan, defol, bir daha gelme.
Seninle görüşeceğiz, seninle görüşeceğiz.
<laughs> Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada Jeko'nun evi var. Jeko'nun evine gitmek istiyorum. Acaba ne yapıyor şimdi? Ona arka bahçesinden mi girsek acaba? Ne olduğunu anlamasın. Şurası açık. Evet evet öyle yapalım. Uf ya, ne kadar devasayım. Evet, şimdi Jeko'nun arka bahçesine geldim. Burada zil var mı? Yok. Heh, bakın orada televizyon izliyor. <laughs> Şimdi altına yapacak ama. Evet, şuradan gelelim.
Ha, ne oluyor ya? Televizyon niye kapanıyor durduk yere? Tövbe tövbe. Ha, Lan bu ne böyle? Anneciğim evimin içinde bir tır var.
Tır değil bu. Benim Optimus Prime.
Ne Optimus Prime mı? Bu ne böyle, nereden çıktı? Abi ne olur zarar verme bana, ne olur.
Ben senin abin değilim ve sana zarar vereceğim. Duydun mu? Bak hop nasıl vuruyorum.
Hayır, hayır, ne olur, ne olur.
Bak al bakalım. Silahlarıma karşı koyamazsın.
Hayır, ne isterseniz yaparım.
Ne istersen.
Ne isterseniz yaparım, ne olur.
Ne istersem yapacaksın he Jeko.
Evet, ne istersen yaparım. Yeter ki bana zarar verme.
Şu havuza atla bakalım, bir atlayabiliyor musun? Görelim yüzme biliyor musun?
Hı, atlarım tabii ki, atlarım atlarım. Bak atlıyorum, hoppa atladım işte.
Aferin, sen ne kadar söz dinleyen bir mahluk olmuşsun böyle.
<laughs>
<laughs>
Dzeko, Dzeko başıma gelene inanmayacaksın kardeşim. Neredesin?
Eyvah.
Şey, sakın buraya gelme. Burada çok kötü bir robot var. Seni de öldürür. <laughs>
Ee, ne o robot buraya mı geldi?
Nerede o şey? Sesi geliyor.
Ee, hayır.
Gel buraya gel, kaçma. Nereye git diyor. Seni de getireyim şuraya. Gel buraya gel. Kaçamazsın, geç şuraya.
Bırak arkadaşımı rahat bırak. Seni havuza atacağım, bozacağım seni.
Bana bak.
Allah.
Evet, bunu havuza atalım.
Bak vururum. Duydun mu? Ateş ederim sana.
Bozulsun.
Yaklaşmayın.
Elektronik şeyleri bozulur bunun. Yürü git.
Bana hiçbir şey olmaz ki.
Evet gir bakalım havuza.
<laughs> Havuzda arabayla bile gezerim.
Araban bozulur şimdi havuzda, görürsün.
Dzeko.
Hiçbir şey de olmaz.
Kardeşim ne yapacağız biz ya? Bu manyağın ne işi var burada?
Bilmiyorum oğlum, bu nereden çıkmış böyle?
Vallahi havuza atarsak bozulur sandım, bozulmuyor. Ben kaçıyorum, sana kolay gelsin.
Gitme, dur, beni burada bırakma, ben de geliyorum anneciğim.
İkiniz de kaçamazsınız. Gelin buraya gelin. Sizi de Sizi de dönüştüreceğim bakın.
Hayır, çok hızlı.
Sizi de dönüştüreceğim. Siz de Transformers olacaksınız kaçarsanız. Duydunuz mu? Normal hayatlarınıza elveda diyeceksiniz.
Ben robot olmak istemiyorum.
Ben de olmak istemiyorum.
Ben robot olmak istemiyorum.
Ben insan olmak istiyorum. <laughs>
İnsan mı? Sen insan mısın ki? Tipe bak şunun ya. <laughs> Kendini insan zannediyor.
Ya of Şehit, bu nereden çıktı böyle? Nereden çıktı? Uzaydan mı geldi?
Bilmiyorum ki ya, bir anda kapımı çaldı geldi.
Bana bakın bana. İkinizi de var ya. Bak vururum. Duydunuz mu? Vururum. Şimdi sizle oyun oynayacağız bak.
Ya. <laughs>
Kazanan yaşamaya hak kazanacak. Kaybeden ölecek. Duydunuz mu beni?
Tamam söyle.
Ne? Ölecek mi? Ben ölmek istemiyorum. Hayır hayır.
Yoksa her türlü ikimizi de öldürecek oğlum.
Tamam o zaman.
En azından bir şansımız var böyle. Ama kazanan ben olacağım, sen öleceksin Dzeko.
Asıl sen öleceksin lan. Yürü git buradan.
Nasıl kavga ediyorlar şunlara bakın. Kazanan, şimdi yarışmayı söyleyeceğim. Kazanan dediğim gibi yaşayacak. Ee, şimdi Jeko ve Shade, size iki tane sorum var. İlk önce bunlarla başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazır hazır hazır.
Tamam, hazırız.
Bu Dzeko'yu öldür, beni öldürme.
Sizin aranızda, arkadaş grubunuzda en yakışıklı kişi kim? Söyleyin bakalım.
Benim tabii ki, benim, benim.
Tabii ki de ben.
Bunu Dzeko bile kabul eder.
Baksanıza çok yakışıklıyım.
İkiniz de bilemediniz. İkiniz de. Sizin arkadaş grubunuzda en yakışıklı kişi Rio'ydu.
Hı, Rio mu?
Ne, Rio mu?
Evet ben...
Rio nerede bu arada?
Rio yok, bu Rio'yu da biliyor. Yoksa bu Rio'yu öldürdü mü?
Önce sizden önce gittim Rio'yu öldürdüm. Duydunuz mu beni? Rio artık yok.
Ne?
Seni pislik. Sen bizim arkadaşımıza ne yaptın lan?
Hayır.
Öldüreceğiz lan seni.
Bana bakın, silahlarımı çıkarttırmayın bana. Silahlarımı çıkarttırmayın. Duydunuz mu?
Tamam tamam, teslim teslim.
Tamam, ilk soruya kimse doğru cevap veremedi. Şimdi ikinci yarışmaya geçiyoruz hazırsanız.
Evet söyle bakalım.
Hazırız.
Şimdi sizle yarışacağız, tamam mı? Birer birer yarışacağım sizle. Beni geçebilen bir puan alacak.
Tamam tamam.
Ya biz seni nasıl geçelim? Senin araban var, bu haksızlık.
Haksızlıksa haksızlık. Kuralları ben koyuyorum. Duydunuz mu beni? En güçlünüz benim.
Ben hemen geliyorum, bekleyin tamam.
Of ya.
Dzeko gel kardeşim, gel gel gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Ha? Nereye gidiyoruz oğlum?
Beklesin o.
Robot öldürecek bizi.
Gel benimle, gel gel. Yok yok öldürmez, gel. Bize herhangi bir şart koşmadı. Benim iki tane arabam var. Onları kullanalım oğlum.
Bunlar ne karıştırıyor ya öyle? Evet doğru, kural da koymadım aslında ama neyse bakalım. He? Bunlar da ne? Araba mı? Araba mı getirdiniz buraya?
Evet, biz bu arabalarla yarışacağız.
Evet. Sen araba oluyorsan biz de arabalarımızla yarışırız.
Tamam siz.
Okey.
Tamam kabul. Ben de dönüşeyim şöyle arabama. Oo, ben tır oldum.
Bu ne böyle? Tıra dönüştü. <laughs> Bu salak tırla bizi geçemeyeceksin. Bizim arabalarımız çok hızlı.
Hayır değil, geçeceğim.
Aynen öyle.
Geçeceğim. Duydunuz mu beni? Şimdi gelin önce tek tek.
Geçemeyeceksin.
Yarışı tek tek yapacağız. Kim başlamak ister önce?
Dzeko ile başlayın bakalım.
Tamam, Jeko ile başlayalım. Gel Jeko, hazır mısın?
Hazırım.
İlk üç turu atan kazanıyor, duydun mu?
Tamam.
Tamam hadi sayıyorum üçten geriye. üç, iki, bir, başla. Hop, ne oldu, arabanız gitmiyor mu he?
Oha, çok hızlı bu.
Gitmiyor mu arabanız?
Oha, inanmıyorum. Çok hızlı gidiyor. Beni bekle.
Bekliyorum bekliyorum, arkandayım bak, tur at. Aa, hile yapıyor, hile yapma, hile yapma.
Çabuk Dzeko, Dzeko çabuk geç şunu.
Geçemez ki, geçemez ki.
Oğlum çok hızlı bunun tırı, çok hızlı.
Tur bindirdim. Ben kazandım bile, üç tur oldu. <laughs> Haha. Oo ama bu çok iyi yanlıyor ya arkadaşlar, ne diyorsunuz ya, çok iyi yanlamadı mı?
Of of, yenildim.
Neyse, evet.
Şimdi sana göstereceğim oğlum. Gel lan gel.
Sen gel bakalım. Şimdi Jeko yine puan alamadın. Galiba bu serüvende Jeko ölecek. <laughs> Neyse Shade, sana da bir şans veriyorum. Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Hadi üç, iki, bir başla. Of, Shade'i de geçtim arkadaşlar. Shade'i de geçtim. Nerede o? Ha, kaza mı yaptın sen?
Hayır, arabam çalışmıyor, yardım. Aa!
Kaza yapmış. <laughs> Ne oldu he? Kaza mı yaptın?
Yardım edin bana. Aa!
Yıkıldı ya adam, kaza yaptı. Kendi eceliyle ölecek şimdi benden önce.
Enes Batur kaza oldum.
<laughs>
<laughs> O da böyle kaza yapmıştı ama araba farklıydı.
Of ya, ben de puan alamadım Dzeko.
Lan ne oluyor?
Nasıl kaza yaptın oğlum?
Evet, ikiniz de hiç puan alamadınız ezikler. Son yarışmamız. Bu son yarışmada ben dahil olmayacağım. Siz birbirinizi öldüreceksiniz. Duydunuz mu? Hayatta kalan da kazanacak.
Gebertirim lan seni, gebertirim, anladın mı?
Durun durun.
Gebertirim oğlum.
Hayır.
Ben yaşamak için
Ben öldüreceğim
Durun.
herkesi öldürürüm.
seni.
<laughs>
Durun, durun bir dakika bekleyin. Şimdi ben size birer ekipman vereceğim, tamam mı? Silah vereceğim ve siz orada birbirinizle kapışacaksınız.
Hı? Tamam. Ben bunu var ya çok fena yapacağım oğlum. Bittin oğlum sen.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Asıl, asıl senin işin bitti. Seni çok kötü yapacağım Dzeko. Öldüreceğim.
Şimdi ben sizin silahlarınızı vereyim. Ne silahı versek? Bunlara aa, şu revolver verelim arkadaşlar. İki tane şöyle revolver verelim. Bir de mermi verelim.
Abi.
Ya da vazgeçtim ya. Bunların eline dümdüz demir kılıç verelim arkadaşlar. Şöyle evet, iki tane demir kılıç verelim. Tamam.
Ne kılıç mı? Ben var ya kılıçla bunu ortadan ikiye bölerim.
İyi.
Ben seni doksan dokuz parçaya bölerim lan.
Yürü git lan buradan.
Göreceğiz bakalım kim kimi bölüyor. Şimdi sen bunu al. Sen de bunu al bakalım. Dur dur, hile yapma.
Lan dur, bu önceden başladı ya.
<laughs> Çaldım kılıcını
Bu kılıcımı da çaldı.
At onu, at.
salak.
Kılıcımı da çaldı.
Evet, tamam tamam veriyorum veriyorum.
Vallahi vururum. Duydun mu? Evet arkadaşlar, şimdi kapışma başlayacak. Durun durun.
Aa, vuruyor vuruyor.
Doldurun canlarınızı.
O da bana yaptı aynısını.
Doldurun canlarınızı.
Benim doldu.
Tamam, şimdi başlatıyorum.
Tamam tamam ben hazırım.
üç, iki, bir. Başlayın başlayın. Kim kimi yerse, kim kimi yerse.
Ben yeneceğim oğlum, ben yeneceğim, görürsün.
Gel lan buraya.
Evet, kapışıyorlar arkadaşlar.
Al bakayım sana.
Hadi bakalım. Öldürecek, kim öldürecek?
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim.
Hayır hayır.
Öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Haydi.
Bir canım kaldı.
O Shade kazandı.
<laughs>
Jeko öldü.
Dzeko'yu öldürdüm. Oh yeah. Oh yeah. Dzeko'yu öldürdüm. Pislik Dzeko.
Sen Jeko'dan nefret mi ediyordun bu kadar?
Lan ne oluyor lan? Sen bana arkadaşımı öldürttün lan sen bana.
He?
Pislik, seni de öldüreceğim lan.
Bana bak.
Bana kılıç vermeyecektin.
Hayır.
Gel lan buraya gel.
Dur, dur. Sakin ol, sakin ol. Beni öldüremezsin o kılıçla.
Rio'yu da öldürmüşsün. Öldüreceğim. Öldüreceğim lan, öldüreceğim.
Beni nasıl öldüreceksin o kılıçla?
Rio'yu da öldürmüşsün zaten.
Öldüremezsin. Duydun mu beni?
<laughs>
Duydun mu? Öldüremezsin. Dur, sakin ol.
Of ya, tamam.
Sakin ol. Bak beni dinle. Şimdi Jeko'yu da dirilteceğim. Jeko da gelecek ve size bir şey açıklayacağım. Duydunuz mu beni?
Ne? Dzeko geri mi dönecek? Oley ya, çok pişmandım. Oley, Rio'yu da dirilt, Rio'yu da.
Rio'yu diriltmeyeceğim. Rio ebediyen öldü.
Lan Rio'yu dirilt lan, Rio'yu da havuza atarım seni, bozarım elektronik aksamlarını, gel buraya.
Hayır hayır, bozamazsın, hiçbir şey yapamazsın. Sakin ol küçük adam, sakin ol ya. Sen bana bir şey yapabileceğini nasıl düşünürsün? Ayağım kadarsın ya. Allah Allah, sinirlendirme beni bak. Tamam, şimdi Jeko'yu yanımıza çağıralım. Jeko nerede bakalım? Jeko yanıma ışınlan, sana emrediyorum. Heh, geldi direkt. Arkadaşlar böyle bir gücüm var işte benim.
Geldim işte. Ne oluyor ya, ne oluyor? Ben neredeydim?
Bak sana demir kılıç vereceğim, al.
Şimdi bana bakın, size bir gerçeği söylüyorum. Hazır mısınız?
Hayır değiliz.
Aslında ben Jeko değil Rio'ydum.
Ha, lan bu ne oğlum, bu Rio muydu, sabahtan beri bizi trollüyor lan, seni var ya, seni geberteceğim oğlum,
Nasıl trolledim sizi?
Kılıcı al.
<laughs>
geberteceğim lan.
Dzeko, Dzeko sana verdiğim kılıçla öldür onu.
Kılıç bende.
İşini bitireceğim senin, gel buraya gel buraya.
Oo, kapışma mı istiyorsun? Gel o zaman gel.
Kapışma istiyoruz, bizi trollemeyecektin oğlum, trollemeyecektin.
Gel. Trolledim sizi, trolledim. Aa, öldürdü
Trollemeyecektin pislik, al lan
Geber.
ya.
al.
Arkadaşlar öldürdü beni ya.
Şimdi bir daha öldüreceğim onu. Nerede o? Bu sefer de ben öldüreceğim.
Çatıdan şöyle suya at. Öldüremeyeceksiniz. Nasıl öldüreceksiniz?
Gel lan buraya. Gel gel gel, öldüreceğim. Al bakayım sana pislik, bizi trollemek neymiş gör
Hayır hayır, vuruyorlar vuruyorlar. Kaç kaç kaç.
Geberteceğim
bakalım.
Hayır ya, hayır ya, bırak beni, öldürüyorlar ya.
ikinizi de. <laughs>
Arkadaşlar çok iyi trollemedim mi ama ya, ne dersiniz, altlarına yaptılar, birbirlerine kırdırdım onları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.